Arkadaşlar merhaba. Yeni bir haftanın olayına hoş geldiniz. Bu hafta hep birlikte çok ses getiren ve aslında uzun süredir süren bir serüvenin sonucunda ortaya çıkan hem bir olayın değerlendirmesini hem de aslında sonrasında bunun ne kadar yasal olup olmadığı, bunun daha sonrasında kötüye kullanıp kullanılmayacağı ile ilgili çok tartışmalara yol açan bir konuyu değerlendireceğiz. Konumuz aslında FBI'nin yakaladığı bir çocuk suistimalcisi. Ama burada tabii bizim konumuz olan siber güvenlik nerede dahil oluyor? O da şurada dahil oluyor. FBI bu suistimalciyi Facebook'un yardımlarıyla hackleyerek yakalamış durumda. Evet arkadaşlar, bugünkü haberin detayına baktığımızda Buster Fernandez isimli bir çocuk suistimalcisi, bir sapığın yakalanış hikayesini ve bunun arkasındaki siber olayları ve oradaki süreci aslında değerlendiriyor olacağız bugün hep birlikte. Çok kısaca olayın içindeki bu sapığın durumundan bahsedersek, bu sapık uzun zamandır özellikle Facebook'u kullanarak 18 yaşın altındaki kızlara yönelik olarak onların cinsel içerikli resim ve videoları kendiyle paylaşması için onlara bir nevi baskı ve şantaj yapan bir yaklaşımla aslında burada çocuklara yönelik bir zarar yaratıyor. Gerçekten işte dünyadaki her kültür, her toplumda karşı çıkılacak ve çok büyük bir hani nefretle kınanacak bir suç aslında ve buradaki suçlunun diğerlerinden en büyük farkı burada biraz daha siber güvenlik konusunda bilgi birikimli ve aslında bu anlamda siber terörü bugüne kadar kullanan en tehlikeli kişi olarak adlandırılıyor ve bu sonunda yakalandı ve şu anda aslında davaları görülüyor ve ceza sürecine dahil olmuş durumda. Bu internet dünyasında, siber dünyasında Brain Kill isimli bir lakapla uzun süre dolaşıyor. Birçok accountlar açarak buradan insanlara yönelik yapıyor. Ne yapıyor? Biraz orada insanların da çocuklarımıza yönelik olarak dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi. Yarattığı Facebook accountlarından 18 yaşın altındaki kızlara mesaj atıyor. Attığı mesaj kalıbı hep aynı. İşte bugüne kadar kaç tane erkeğe cinsel içerikli fotoğrafını gönderdim. Bunlardan birkaç tanesi benim elimde diye bir oltalama mesajı atıyor aslında. Bu oltaya düşen kızlara yönelik olarak cevap verenlere bir iletişim kurmaya başlıyor. Onları da kandırarak işte bana da göndermezsen şöyle yaparım, böyle yaparım, seni böyle rezil ederim, şöyle yaparım. Hatta kendini öldürürsen cenazende bile işte bunların yayınlanmasını sağlarım gibi böyle baskı altına alıp onları sürekli olarak tehdit altında tutuyor. Hatta seni öldürürüme kadar yürüyecek şekilde onları sıkıştırıyor. Onların da tabii henüz işte olgun olmayışları bu konularda belki de aileleriyle konuşmama nedeniyle buna maruz kalan vakaların sayısı bir hayli fazla olmuş durumda. Bunun üzerine bu olay tabii FBI tarafından araştırılıyor ama bir türlü Hacker'ın kimliği ve bunun hangi gerçek IP adresini kullandığını tespit etme noktasında istenilen seviyede bir bilgi edinmesi başarılamıyor. Peki neden başarılamıyor bir türlü doğru bilgiler ve özellikle IP adresi? Çünkü bu sapık Tails ismi verilen bir işletim sistemi kullanıyor. Tails tüm dünyada açık kaynaklı olarak bilinen, dünyadaki mahremiyet ve internette gezinirken ya da işletim sistemi kullanırken, bilgisayar kullanırken en az iz bırakan işletim sistemi olma iddiasında ve bunu hakikaten destekleyecek şekilde doğru ve düzgün bir mahremiyet, privacy ayarlarına sahip şekilde çalışan bir işletim sistemi. Bu sadece bu tip sapıklar değil, aslında dünyada birçok aktivist, işte özellikle devletleri zor durumda bırakan haberler paylaşan haberciler tarafından da çok yoğun kullanılan bir işletim sistemi. Ve kendi verdikleri istatistiklere bakarsak günlük 30 binin üzerinde aktivist ve haber kaynakları, işte dünyadaki birçok gizli belgeyi de ifşa eden haberciler bu işletim sistemini kullanmakta ve buradan aslında devletler ve benzeri kurumlar tarafından da işte FBI gibi, NSA gibi, CIA gibi, KGB gibi, MI6 gibi kurumlardan da kendilerini gizleyecek şekilde hareket etmeleri için bu işletim sistemi çok popüler ve kullanılıyor. Maalesef buradaki bu sapık da bu işletim sistemini kullandığı için bir türlü bu sapıkla ilgili bilgiler elde edilemiyor. Daha sonra bu sapığın en çok kullandığı platform olan Facebook da bu konuda çok hassas ve bu konuyu yoğun bir şekilde takip etmek için konsantre oluyor. Bunu da öğreniyoruz bu olayın sonunda. Ve bununla ilgili hatta bir ekip kuruyorlar ve iki tanesi güvenlik uzmanlarını da sadece bu işe atamış durumda. Bir şekilde 2 yıllık bir süreçte bunlar da birçok yöntemle kendi sistemlerine bağlanan hesapları takip etmek için, onun gerçek IP'sini bulmak için uğraş veriyorlar. Hatta bununla ilgili bir program yazıyorlar. İşte yeni açılmış ve hemen 18 yaş altı kızlarla temas kurmayı, böyle benzer kalıp mesajlarla ilgili bir sistematikte bir şeyler gönderirse bunların gönderilerek hesapların takip edilmesi, tespit edilmesi ve gerekirse kapatılması için program bile yazıyorlar. Ama bu bile yeterli olmuyor. Daha sonrasında Facebook bu konuya nasıl çözüm getirebileceğine odaklandığında kişinin kullandığı işletim sisteminin farkına varıyorlar. Ve aslında olayı kendilerinden çıkartarak bu işletim sistemi üzerinden kişiyi nasıl yakalarız diyerek işletim sistemindeki güvenlik açıkları ile ilgili araştırmalar yapmaya başlıyorlar ve özel bir şirketle anlaşıyorlar ve bu işletim sistemi üzerinde bizim zero-day diye tanımladığımız, yani şu an dünyada henüz keşfedilmemiş, bununla ilgili işletim sisteminin sahibi olan community'nin dahi haberi olmayan bir güvenlik açığı araştırıyorlar ve bununla ilgili bir güvenlik açığını bulup üretiyorlar. Ve bu buldukları güvenlik açığı bu sistemde kişinin bir video izlerken kullandığı program üzerinden gerçek IP'sinin tespit edilmesini sağlıyor. Bu programı yazıp bir şekilde sistematiği devreye aldıktan sonra Facebook sistemlerini de kullanarak bu kişinin açtığı hesaplardan bir tanesini daha önce yarattıkları bu programla Yakalıyorlar ve daha sonrasında bu kişiyi bu program üzerinden avlayarak bu videoyu izlemesini sağlayarak gerçek IP'sini bulmayı başarıyorlar. Ve bu bilgiyi FBI ile paylaşıyorlar. Burada bir soru, bunlar FBI ile çok entegre bir şekilde mi ilerlediler? Bu tarafı FBI mi yaptı, Facebook mu yaptı tam belli değil ama büyük ihtimalle Facebook işin içine dahil olmakla birlikte aslında bu programın daha sonrasındaki sahibi FBI olmuş gibi duruyor. Ve buradan aslında FBI bu programı kullanarak kişinin IP'sini tespit ediyor, kişiyi yakalıyor, kişinin gerçek kimliği belli oluyor. Demin de bahsettiğimiz bu zat işte mahkemelerde şu anda süreçlerini ilerletiyor ve büyük ihtimalle umarım da ömür boyu hapiste kalacak. Şimdi biz olayın teknik boyutundan ilerlersek burada önemli konulardan bir tanesi de şu oluyor. Aslında Facebook'un bu sürece dahil olarak hayatında ilk defa bir kişinin yakalanmasıyla ilgili bir hacking olayına dahil olduğu, bu süreçte destek verdiğini söylüyor. Kendisine ait olmayan bir sistem olan bir işletim sistemi üzerinde güvenlik açığının araştırılıp bulunması, bunu sömürecek şekilde devlet kuvvetlerine destek verilmesi ama burada bu işletim sisteminin komünitesinde bu konunun hiç haber verilmemiş olması, komünitenin bundan sonraki süreçte de bilgilendirilmeyerek bu açığı kapatılmasına yönelik bir bilgilendirme yapılmadığı görülüyor. Burada şimdi herkesin sorduğu sorular var. FBI bu sistemi sadece bu kişi için mi kullandı yoksa aslında bu işletim sistemi tabii ki bu sapık tarafında herkes tabii toplum olarak haklı buluyor ama aynı zamanda işte günlük 30 bin kadar da devletlerin istemediği ama tam anlamıyla yasal olmayan şeyler değil, bazı önemli bilgiler ve dünyanın görmesi gereken bilgileri paylaşan kişiler tarafından da kullanılıyor. FBI bunları avlamak için de bunu kullanmış olabilir mi? Sadece kendinde mi sakladı, diğer işletim sistem, diğer devlerle bunu paylaştı mı? Burada bir diğer konu tabii hukukçuların da çok fazla devreye girmesiyle, yani işletim sistemlerinde hacking vakası bir nevi aslında saldırgan bir yaklaşımda, bir nevi yasal olarak suç olan aksiyonları alarak kolluk kuvvetlerinin bunu kullanarak hareket etmesi ne kadar doğru ve yasal? Burada bu yaklaşımlar başka art niyetlerle kullanılabilir mi? Burada kolluk kuvvetleri bunu kendini tutarak, sınırlandırarak hangi yoğunluktaki cezalar için kullanacak gibi çok fazla soru çıktı ve çok fazla tartışma yaşanıyor. Tabii burada bizim yorumlamamız ve bakmamız gereken konulardan bir tanesi işin tabii öyle bir noktasına getirmiş durumdalar ki yani bu suç için bunu kullandıklarında hiçbirimiz hayır kötü yapmışsınız diyemeyiz. Ama bu suç özellikle ya da bu suçlu özellikle seçilerek burası bir bahane yaratılıp dünyanın en mahrem olduğunu iddia eden ve hakikaten de bunu kendine inandırdığı için birçok aktivist, haberci tarafından dünyada gerçekten zor ama hepimizin aydınlanmasını sağlayan haberler, gizli belgelerin paylaşımını sağlayan bu dünyayı ele geçirmek için yaratılmış bir bahane olarak işte Facebook burada kullanıldı mı? Facebook'la birlikte bir aracı şirket kullanılarak bu yaratıldı mı? Bu neden işletim sistemi ile paylaşılmadı? İşletim sistemi sahibi community ile paylaşılmadı? Bu sayede buna benzer aslında kendini mahrem olarak tanıtan teknoloji ve platformlarda biz aslında yeterince gizli ve hareket edemiyor muyuz? Kendimizi koruyacak şekilde hareket edemiyor muyuz gibi sorular çıktı.
Benim gördüğüm ve yorumladığım kadarıyla bakarsak aslında demek ki dünyada %100 güvenlik, %100 mahremiyet hiçbir zaman yok. Teknolojiye değdiğiniz her yerde mutlaka bir izinizi bırakabilirsiniz. Kullanacağınız herhangi bir teknoloji hiçbir üretici teknoloji devine ait olmayan, işte open source'lar, community'ler, bir insanların bir araya gelerek yapmış olduğu şeyler bile olsa devletin bu tip kolluk kuvvetlerinin siber koordinasyon güçlerinin ne kadar geliştiğini ve gerekirse bu teknoloji devleriyle bir bahaneyle, buna da bahane demek çok doğru olmaz ama bir sebeple bir araya gelerek bu konularda işte çok önemli bazı güvenlik açıklarını ortaya çıkartıp aslında kimseyle paylaşmayarak kendilerine sakladığını ve buradan da aslında bunu hangi yöne ne zaman isterse kullanabileceğiyle ilgili bir gücü elinde tuttuğunu görüyoruz. Bu çok da doğru bir şey değil. Burada neden işletim sistemiyle haberleşerek onlardan bu konuyu da destek almadılar? Bunu başka yerlerde kullandılar mı, kullanmadılar mı? Bunun soruların cevaplarını yavaş yavaş ilerleyen dönemde göreceğiz ama emin olun şu anda bir süreliğine bu haberin çıkışıyla birlikte özellikle mahremiyet anlamında işletim sistemi kullanan bu aktivistlerin, habercilerin bir süre bu süre haber paylaşımlarına ara verip kendilerine yeni bir işletim sistemi aramaya başladıkları söylenen ve gözlemlenen konulardan bir tanesi olarak gözüküyor. Çünkü geldiğimiz noktada hala işletim sistemi sahibi şirket bunu tam olarak yani söylenmediği için çözüp çözmediğinden emin değil. Bu güvenlik açığını kapatıp kapatmadığını farkında değil. Bu tarafta, diğer tarafta Facebook ve bunu geliştiren, işte ona yardım olan zero-day üreten şirket de şöyle bir şey söylüyor. Yani biz bunu söyleyecektik ama işte onlar zaten tesadüfen onu güvenlik açığına sebep olan işte noktayı, kodu güncelleyerek geçtiler. O yüzden gerek kalmadı gibi bir açıklama yapıyorlar ama bu çok da güvenilir bir açıklama değil açıkçası. Burada zaten işte Facebook'un başka büyük politik ve devletin desteklenen büyük veri analizi olayları gibi hatırlarsanız noktalarda dahil olduğunu, biraz fazla politikanın içinde olduğunu, biraz fazla aktif hükümeti destekleyen yaklaşımlar olduğunu da biliyoruz. Bununla birlikte umarız bu tip yaklaşımlar siber güvenlik bu alanlara, politikaya, siyasete ve buralardaki devlet organizasyonlarının haberleşme ve siber güvenlik teknolojilerine çok fazla alet edilmez ama biraz edilecek gibi duruyor. Burada her zaman için kendimizi korumalıyız ve her zaman için kendimize çıkarmamız gereken ders, dijital izimiz her zaman her yerde kalır arkadaşlar. Burada net bir mahremiyet söz konusu değil. Her atacağımız adımda, her konuşacağımıza, her aslında paylaşacağımıza da dikkat etmemiz lazım. Eninde sonunda bunu bize bağlayan izler bulunması mümkün olabilir deyince kendimizi burada sade, basit tutmamız ve buna göre hareket etmemiz, teknolojiyi ihtiyacı kadar kullanmamız ve dozunda bırakmamız çok önemli. Teknoloji hayatımızın en önemli parçası olmakla beraber mahremiyetimiz de bir o kadar kaybolabiliyor gördüğünüz gibi. Bu konularda hepimizin dikkatli olmasına fayda var. Evet, bu haberi beğendiyseniz lütfen bunu beğen butonuna basmanızı ve sizlerin de ilgileneceği düşündüğünüz kişilere paylaşmanızı rica ederim. Önümüzdeki haftaki haberlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.